Herhangi birinden asla kabul etmemeniz gereken üçüncü şey ise kullanılmış bir yataktır. Nedenini açıklayayım. Her gün yataklarınızda ne kadar çok zaman geçirdiğinizi bir hatırlayın. Genelde sekiz ila on saat arası. Yataklarımız sadece uyku halinde olduğumuz basit platformlar değildir. Yataklarımız rüyalarımızdan daha fazlasını emen enerjik süngerler gibidir. Yani yataklarımız sadece özlemini çektiğimiz tatlı rüyaları değil, her türlü enerjiyi emerler. Uyku mabedimizden uzak tutmayı tercih ettiklerimizde dahil olmak üzere her türlü titreşim için mıknatıs gibidirler. Bu nedenle kullanılmış bir yatağı kabul etmeden önce barındırıyor olabileceği görünmez enerjileri ve bunların gece uykunuz için istediğiniz huzurlu ortamda uyumlu olup olmadığını iki kez düşünmelisiniz. Hayatınızda hiç bir otelde kaldığınız ve kendinizi biraz huzursuz hissettiğiniz oldu mu? Belki tuhaf rüyalar gördünüz ya da kendinizi garip saatler